Bizim adımıza çok önemli bir galibiyetti. Öncelikle onu söyleyeyim. Neden önemli bir galibiyetti? Lige çok iyi bir başlangıç yapmadık. Hem UEFA hem Lig sorunlarla başladık. Bu sorunların altından kalkmakta zorlandık doğal olarak bir bölüm ve kaybetmemiz gereken puanlar kaybettik. Zaman zaman kötü maçlar oynadık. Bunun farkındayız. Geçen hafta da şunu söylemiştim. Artık Önümüze umutla bakmak istiyoruz. Yani sahada verilen mücadele, bireysel performanslar, takım performansı bizim istediğimiz seviyede olmalı ki iki haftadır takımımız gerçekten tamamen bir büyük takım reaksiyonu gösteriyor oynadığı müsabakada. Çok mücadele ediyorlar, savaşıyorlar, maç kazanmak için her şeyi yapıyorlar. 50 dakikaya yakın 10 kişi oynadık, hakemin enteresan kararlarına rağmen onu söyleyeyim öncelikle. Ee, çok önemli bir derbi zaferi kazandığımızı söylemek istiyorum. Tabii bu bir maçlık bir zafer. Ee, sezon çok uzun bir sezon. Onu da söyleyeyim arada. İstatistiği tüm sezona yaymamız gerekiyor. Şu anda e, kendi yaptığımız puan tablosunda normalin e, 4 puan veya 5 puan gerisindeyiz. Daha yukarıda olmamız lazımdı. Ama bu açığı kapatmak için de arka arkaya kazanmamız gerekiyor. Zor maçları kazanmamız gerekiyor. Oyunculara ona çok teşekkür ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Bugün gerçekten Karakterli birer oyuncu gibi sahada mücadele ettiler. Çok ciddi bir sınav verdiler. Bütün oyuncularıma hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Hepsinin ayağına, yüreğine, eline sağlık. Tabii derbi kazanmak gerçekten çok önemli. Neden? Moral motivasyonumuz yukarıda oluyor. Oyuncularımızın güveni daha fazla kendine geliyor. İşte puan cetvelinde bizim mutlaka 3 puana ihtiyacımız vardı. Hedefi kovalamak istiyoruz. Zirveye yakın olmak istiyoruz. Bunlar kazanmak için en önemli etkenlerdi. Ama oyuncularıma amaçtan önce de şunu söylemiştim. Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Başka türlü zafer kazanamazsın. Oyuncularımı bunu iki günden beri sürekli yaptığımız toplantılarda özellikle bu cümleyi söylüyorum. Savaşmadan zafer kazanamazsın. O yüzden bugün de oyuncularımız bir maç kazandık. Bir bizim için çok önemli bir maçtı. Derbi zaferiydi. Savaşarak kazandık, mücadele ederek kazandık. Oyuncularımın hepsine teşekkür ediyorum. Şöyle e, yani iki takım oyuncuları da çok iyi mücadele etti. Fenerbahçe'yi de tebrik ediyorum. Bizim oyuncularımız da herkes gerçekten iyi mücadele ettiler. Zaman zaman sertlikler oldu, itiş kakışlar oldu. Bunlar normaldir. Maçlarda bunlar oluyor. Ancak hakem arkadaşlarla ilgili şunu söyleyeyim. 44. dakikada bir pozisyon var. Ben sağın pozisyonu. 2'ye 1 yakaladık. Hakem arkadaş oyunu durdurdu, sarı kart verdi. Yani avantaj kuralını oynatması gerekmiyor mu? Lerinin pozisyonunda yerine 2 dakika 3 dakika sonra bekleyip o pozisyonu oynatıp sarı kart gösteriyorsun. Ama biz 2'ye 1 yakaladık, gol yapacağımız pozisyonda oyunu durdurup sarı kart gösteriyorsun ve bizim atacağımız bir golü engelliyorsun. E şimdi biz kenarda doğal olarak bu kuralları biliyoruz. Bunun olmaması gerektiğini de biliyoruz. E doğal olarak kenarda çıldırıyoruz tabii. Bu o zaman e, ne tansiyonumuz çıkıyor, sinir kas yükseliyor, kontrolümüzü doğal olarak kenarda kaybediyoruz. Bu çok normal bir şey. Yani böyle maçlarda kontrolü kaybetmek çok normal. Avantaj kurallarını oynatmıyor arkadaş. Foller enteresan. Barış folleri vermiyor. Folli vermiyor kontrol ediyoruz. Yani Erol Hoca'ya sorarsanız o da hakemden şikayetçi olacaktır muhtemelen. Çünkü ya, bence inanılmaz kötü bir maç yönetti. İnanılmaz kötü bir maç yönetti. Kırmızı kart pozisyonu doğru. Tamam. ne kırmızı kart verdin. Peki Hakan Özmert'e şey, Hakan Özmert e niye vermedin kırmızı kart? Hakan Mert Hakan'a yanlışa neden kırmızı kart vermedin? O da sarı kart. ikinci sarı kart. Kural diyor bunu. Çok net. Tartışmasız bir ikinci sarı kart. Neden onu atmıyorsun? Şimdi bunları yapmayacaksın. Tamam foller olabilir. Bana verebilirsin. Ona verebilirsin. Olabilir. Ama ikinci sarı kart kural çok açık. Kural açık. Atacaksın oyuncuyu. Niye atmıyorsun? E, gerek yok. Derbim. Sen sarıyla beyazın maçını yönetiyorsun. Seni ilgilendirmez kimi kimle oynadığı. Sen ne görüyorsan onu çal. Sen kuralları uygula. Başka maçlarda bakıyorum kurallar çok güzel uygulanıyor. Bizim maçlarda kurallar bir şekilde değişkenliğe uğruyor. Antep maçında benim o kalecim atıldı. 50 metreden bizim kaleciye yaptı vara sormadan. Ve pozisyona bakıyoruz. Normalde bizim foul atmamız gereken pozisyonda. Benim kalecimi atıyorsun. E ben 10 kişi kalıyorum maçı kaybediyorum. 3 puan geriye düşüyorum. E şimdi bu normal bir şey mi? Biz, biz şampiyonla oynayan bir camiayız. Biz hedefi yakalamaya çalışan bir camiayız. bunları biz kaldıramayız. O yüzden Merkez Hakem Kurulu'ndan da rica ediyorum. Lütfen hakem arkadaşlara Nasıl gönderirsiniz, birifik mi yaparsınız, toplantı mı yaparsınız, ne yaparsınız onu bilmiyorum. Yani ne yapacaksanız yapın, bu şekilde devam etmez. Şimdi bizim camiamızın isminin karşılığı zaten şampiyonluk. Yani çok şampiyonluktan bahsetmeme gerek yok. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, bu camiaların hepsinin isminin karşılığı zaten şampiyonluktur. Bundan bahsetmeme gerek yok. Ama bu uzun bir maraton. Şu an konuşmak için çok erken. Bunu Mart ayında falan konuşmak lazım. Şu an çok erken, çok fazla maç var. Üç maçlık periyotlar başlayacak bundan sonra. Oralarda geniş kadrosu olan takımlar ayakta kalabilir. Veya kim kazanacak, kim kaybedecek çok ciddi bir belirsizlik olabilir. Üç maçlık periyodun geleceği dönemlerde. O yüzden erken konuşmamak lazım. Önümüzdeki maçları kazanmak lazım. Zirveye yakın olmak lazım. Ve sona kadar mücadele